Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından sahil bandı ve liman içerisinde deniz yüzeyi temizleme çalışmaları kapsamında bugüne kadar deniz yüzeyinden tonlarca atık çıkarıldı. Bandırma'nın gerçek anlamda bir sahil kenti olması, deniz ve sahil temizliği çalışmaları aralıksız sürdüren Büyükşehir Belediyesi, özellikle Bandırma sahil, liman içinde deniz yüzeyi temizliğini de aksatmadan sürdürüyor. Deniz yüzeyi temizleme çalışmaları kapsamında gerek tekne ve gemilerden atılan, gerekse vatandaşlar tarafından bilinçsizce denize atılan tüm atıklar toplanarak atık bertaraf tesislerine naklediliyor. Aynı zamanda liman içerisinde fırtına ile birlikte gelen tahta parçalarını temizlemek için sahil güvenlikte destek oldu. Limanın içerisinde bulunan tekne ve kayıklara zarar verebilecek odun ve tahta parçaları güvenli bir şekilde kaldırıldı. Bugüne kadar sahil bandında deniz yüzeyinden tonlarca atık toplanırken otomobil lastiği, yatak, pet şişe, plastik oyuncaklar, karton ve kağıt gibi atıklar sudan çıkarılmaya devam ediyor.
Bu bitmiş hali.
Gemiciler ne buluyorsa aşağıya.
Çok berbat kokusu var ve ileri doğru sen.
Çoktandır buraları geziyorum. Diyorum bu belediye neye temizlemiyor? Alt tarafı iki kepçe. İyi temizlendiğini gördüm, sevindim. Gerçekten sevindim. Yalnız bir de şu kanalizasyonlar olduğu gibi denize dökülüyor. Ona da bir çare bulunsa herhalde daha güzel olacak. Marmara çok hızlı kirleniyor. Yani diyeceğim bunlar. Ya bu çok sevindim kepçelerle temizle bu şekilde temizlenmesine. Yapalık, emek verenin ellerine sağlık. Sürecin bana göre en temel sebeplerden biri de evsel atıklar ve sanayi kirliliği. Organik maddenin çoğalması denizlerde. Yani burada vatandaşın tek başına yapabileceği bir iş yok. Bu tamamen yönetimlere bağlı, çevre bilincine bağlı, siyasete bağlı bir şey. Vatandaşın tek başına yapabileceği bir şey yok. Benim görüşüm bu.
Buradan tren kalkacakmış artık. 13 Ocak'tan sonra İzmir'e. Tren yolculuğu falan da olacak. Tren yolculuğu var.